Tam anlamıyla bir devlerin düello gecesi olacak değerli izleyenler. Hadi biraz masaya yatıralım, biraz sohbet edelim, konuşalım. Levent Kartop konuğumuz olacak. Sevgili Levent Kartop, iyi pazarlar.
İyi pazarlar, iyi yayınlar Deniz Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz de iyi misiniz? Keyifler yerinde mi?
Güzel. Antalya'da hava da güzel, iklim de güzel.
on numara beş yıldız.
Son yaz aylarını yaşıyoruz işte.
Şu anda kıskandım.
Gayet güzel havası.
Tam anlamıyla olmak istediğim yer olabilir. Yani Antalya'yı çok seviyorum. Özellikle bu mevsimlerde bence Antalya'nın mevsimi Eylül.
Evet.
Eylül diye düşünüyorum. Yani tatil yapam...
Kesinlikle. Temmuz, Ağustos'ta biraz kaçacaksın buralardan ama ondan sonra dediğiniz gibi Eylül, Ekim mükemmel.
Muhteşem. Değil mi? Şu anda Olimpos falan, Beldibi, Çıralı on numara beş yıldız olur. Tatil yapamayan izleyenlerimiz varsa, tatil hakkını Eylül'de kullanacak olanlar varsa gönderelim mi Antalya'ya?
Evet. Bekliyoruz. Yani bekliyoruz.
Tamam, peki.
Tam şu anda dediğiniz gibi havası mükemmel. Bir de okullar da açıldı. Biraz da trafik e, çoğaldı ama deniz kenarları biraz da hafta içi özellikle boş.
Hı hı. Muhteşem.
Tam zaman.
Peki Trabzon'da bu akşam hava nasıl olacak sizce? Fırtınalı mı yoksa tam bir Eylül akşamı mı?
E, şimdi geçen hafta Trabzon önemli bir galibiyet aldı deplasmanda. E şimdi bunu sürdürmek istiyor yeni hocasıyla. E, tabii eksikleri var mı? Özellikle forvet hattında çok büyük eksikleri var Trabzon'un. Bir de stoper anlamında da. E, önemli bir oyuncu kattı e, bünyesine. Ama tabii o üç dört aydır e, ne antrenman yapıyor ne maçı var. E, Pepe'nin önemli bir oyuncu. Ama hazır oluncaya kadar tabii biraz vak- vakit geçecek. E, baktığımızda Beşiktaş'ın da değerli yabancıları var. Bugün çok güzel bir derbi izleyeceğiz diye düşünüyorum. E, Pepe'nin kadroya dahil olacağını düşünmüyorum da hazır olmadığı için.
Hı hı.
E, ama bir moralli, e, moralli bir şekilde seyircisinin önünde e, Trabzonspor e, tabii kendi saha avantajını kullanmak isteyecek ama Beşiktaş'ta e, özellikle ön tarafı çok e, ilginç, e, süratli oyuncularla.
Şimdi bir Trabzonspor'la şu soruyu da sormuş olayım. Son haftada bence çok güzel transferler, çok güzel isimler bünyelerine kattılar.
Evet.
O konuda yani Trabzonlular daha da ümitlendi. Fakat kağıt üzerinde hala altı e, galibiyet, altı mağlubiyet alan bir teknik direktör de görüyoruz. O yüzden bu maç aynı zamanda Bjelica'nın maçı da olacak diye düşünüyorum. Çünkü büyük takımlara karşı bir zafer elde etmesi de gerekiyor. Trabzonlularla o aradaki bağı kuvvetlendirebilmek için, o güven ortamını oluşturabilmek için. Yani eğer bugün Trabzonspor mağlup olursa işler değişir mi? Yoksa gerçekten bu, bu çok böyle ne derler, çok stres altında bir maç olmamalı. Önümüzdeki haftalarda daha farklı olabilir mi? Çünkü anladığım kadarıyla Trabzon'da biraz daha böyle ne derler, beklentiler biraz daha yüksek.
Tabii. Şimdi Pepe transferi dediğiniz gibi beklentileri daha çok yükseltti. Önemli transferler de yaptılar. Ee, hocanın tabii karnesine baktığımızda dediğiniz gibi yani e, birazcık sallantılı açıkçası. Trabzon halkına, Trabzon seyircisine e, yani bir oyun sistemi e, kazandırmak çok önemli. E, bunu şu anda gerçekleştiremedi. Yani geçen hafta beş tane deplasmanda beş golle kazanmasına rağmen e, insanlar halen daha tatmin olmuyor. Çünkü Trabzon şehri futbolu bilen bir şehir. Mücadele, mücadele istiyor. E, o agresifliği istiyor. Özellikle iç sahada, kendi seyircisinin önünde. E, Abdullah Hoca'nın ilk yaptığı senedeki Trabzonspor şu anda yok açıkçası. E, yeni gelen transferlerin uyum süreci de var tabii. E, bir ara bir e, Abdülkerim, e, Abdülkadir'le de birazcık biraz sıkıntısı oldu hocanın herhalde. Bir oynattı, bir oynatmadı. O da bir performans düşüklüğünde yaşadı tabii. O da oranın bir kaptanı sonuçta, değeri. Onun da performans düşüklüğü Trabzonspor'un tabii e, bu sonuçları almasına sebep oldu. E, ben e, şuna inanıyorum. E, Trabzonspor bence devre arasına kadar gidebildiği kadar gidecek. Ondan sonraki yapacağı transferlere hazır olan oyuncularla daha iyi ivme yakalayacağını düşünüyorum. Tabii hocanın karnesi şu anda e, elli elli ama Trabzonspor'un kabulleneceği bir karne değil bu seyircisinin özellikle.
O yüzden bu maç çok önemli olacak. Peki Beşiktaş cephesine bakalım.
Evet.
Beşiktaş da transfer süreci geçirdi ama Beşiktaş'ın diğer takımlardan en büyük avantajı kuşkusuz oyuncuların birbirleriyle olan daha fazla antrenman yapmaları, birbirleriyle daha fazla zaman geçirmeleri. E, Şenol Güneş'in elinde birbirlerini daha fazla tanıyan oyuncular da var. Böyle bir avantajı da var. Nasıl bir Beşiktaş göreceğiz bugün, bu akşam Trabzonspor karşısında sizce?
Beşiktaş'ın şöyle söyleyeyim. Oynadığı futbol, Şenol Hoca'nın zaten futbol mentalitesi gerçekten de her gittiği kulüpte de onu oturttu. Hücum, hücuma yönelik ve e, çabuk oyuncularla oynamak istiyor. E, bunu da çok güzel bir şekilde gerçekleştiriyor. Rashica'nın takıma dahil olması, e, ondan sonra orta sahaya e, Fernandes gibi adamların böyle kiralık değil de mallık alınması. Ondan sonra baktığınızda Kamerun milli takımı santraforu Aboubakar orada. Moleko e, bir var bir yok ama genel anlamda e, istikrarlı bir oyuncu. E, Afrika kökenli oyuncuların çok olması Trabzon, şey Beşiktaş için biraz dezavantaj olabilir ileriki haftalar. Çünkü Afrika Kupası da var biliyorsunuz. Ama dediğim gibi yani ön tarafı çok süratli oyunculardan kurulu. Özellikle deplasmanda daha iyi iş yapacağını düşünüyorum ben. E, Beşiktaş'ın en büyük sıkıntısı bir stoper eksiği vardı. Onu da son dakikalarda transfer ettiler. Onun da hazır olup takıma dahil olması da şampiyonun en büyük adaylarından bir tanesi. Ben her zaman söylüyorum. Oynadığı futbolla da, coşkulu oyunla da bunu belli ediyor. Ben Trabzonspor'un bugünkü maçta favori olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Fenerbahçe'yi de sorayım mı size Levent Kartop? Fenerbahçe'yi de konuşalım mı?
Fenerbahçe transferin gerçekten de e, birincisi diyebiliriz. E, Galatasaray'da son anda bir atılım yaptı ama e, Fenerbahçe bu sene tam böyle takım oyuncuları da almaya başladı.
Hı hı.
Ve İsmail Hoca doğru hamleler de yaptığını düşünüyorum. Sonuçta camiaya yakın bir insan. E, geçen seneden beri takımı da izliyordur, biliyordur zaten. E, nerelere eksik olduğunu o da araştırmıştır. E, o da değerli bir hoca. Gerçekten de Fenerbahçe için e, her şeysini veren Fenerbahçe'nin bir ailesinden birisi. E, baktığımızda iyi transferler yaptılar Fenerbahçe'nin. Önemli değerler aldılar. E, özellikle yani forvet hattına yani kim hayır demez, yaşı kaç olursa olsun önemli bir Dzeko gibi oyuncunun Fenerbahçe'de forma giymesi büyük bir başarı. E, baktığımızda e, çok dünyanın yani özellikle bu Avrupa Kupası şey Avrupa Şampiyonası'nda Livakovic'in önemli penaltı kurtarışlarıyla önemli bir kaleciyi aldılar. Değerli bir kaleci aldılar. Geçen sene kaleciden dilleri yandı biliyorsunuz.
Hı hı.
E, kaleci deyip geçmeyin. Muslera gibi bir oyuncu Galatasaray'ın bir puanı resmen. Lukovic de bunlardan bir tanesi olacak diye düşünüyorum. Çok büyük bir değer kattı. E, defans hattına önemli oyuncular aldı. E, Tadic gibi usta bir oyuncu aldı. Alex'in yerini doldurup doldurmaz mı hep söyleniyordu. Ama bence e, Tadic bu işi çok güzel de yapıyor. E, Sebastian deseniz o şekilde. Çok değerli oyuncular aldı bünyesine. E, İrfan Can'ın performansının arttırması bu değerli oyuncularla birlikte o da katkı sağlıyor takıma. E, Cengiz Ünder'in gelmesi. E, Ferdi zaten şu anda sakat, daha e, oynayacak o da inşallah en kısa zamanda. Fenerbahçe çok önemli yıldızlar kattı diye düşünüyorum. Ve de bir takım oyunu başladı İsmail Hoca'dan.
Hı hı. Peki sevgili Levent Kartop, çok teşekkür ediyoruz. İyi pazarlar diliyoruz. Yorumlarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Herkese de başarılar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Umarım e, bol gollü maçlar izleriz biz de.
İzleriz. Cuma başlangıcı gibi bir başlangıç olur. Özür dilerim. Cumartesi başlangıcı gibi bir başlangıç olur bugün de.
Olur. Bugün güzel maçlar var. Ben inanıyorum olur yani. Artık bol gollü maçlar izlemeye e, özledik yani. Gerçekten de özledik. Futbol değerimiz artsın. Futbol kalitemiz artsın.
Kuşkusuz. Çok teşekkürler. İyi pazarlar.
Teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.
Sağ olun.